Tamire Gel kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün birçoğumuzun problemi olan internet var ama Google'a giremiyorum, sitelere giremiyorum. Bu problemi beraber çözeceğiz. Bunun için dört ayrı yöntem var. Hepsini teker teker deneyeceğiz. Ama dediğim gibi telefondan internete bağlanabiliyorsunuz ama laptopla masaüstü bağlanamıyorsanız şu an çok doğru bir yerdesiniz. Şimdi hep beraber sizinle birinci aşamayla başlıyoruz. Bilgisayarınızın sol alt köşesinde bildiğiniz gibi arama sütunu var. Bu sütuna giriyoruz. Ağ durumu yazıyoruz. Ağ durumu yazdıktan sonra içine giriyoruz. Burada bağdaştırıcı seçenekleri. Direkt buraya tıklayıp giriyorum. Şimdi internet olarak sizde de ben de gördüğünüz gibi e, Wi-Fi ağına bağlı şu an bilgisayarım. Ethernet de olabilir, Wi-Fi de olabilir. Hiç fark etmez. Ethernet'ten deneyeyim. Sağa tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Özellikler dedikten sonra yeni çıkan sayfada dördüncü sırada tikli bir şekilde internet protokolü sürüm dört yazıyor. Buraya çift tıklayıp içine giriyoruz. Gördüğünüz gibi burada otomatik olarak I P adresi al, D N S sunucusu otomatik olarak al. Bu sütunlar aslında doğru olarak işaretlenmiş olanlar. Eğer sizde bu tikler başka, burada rakamlar yazıyorsa eğer bunu otomatiğe alıp çıkarken doğrula deyip sonra tamama basıyoruz ve bu sayfadan çıkıyoruz. Böylece yöntemin birini bitirmiş oluyoruz. Ben sizin için tekrardan bunların hepsinden tekrar çıkıyorum. İkinci kez gene geldiğimizde arama sütununa gene ağ durumu diyorum. İçine giriyoruz. Burada ikinci yapacağımız şey ağ paylaşım merkezini açmak. Burada gördüğünüz gibi yeni sayfa açıldı. Sol altta mouse'u yuvarlak çeviriyorum girmek istediğim yere. Burada internet seçenekleri var. İnternet seçeneklerine dokunuyorum. Burada üstte yine yeni bir sayfada bağlantılar diyor. Bağlantılara giriyorum. Bağlantılardan sonra yerel ağ ayarlarına giriyorum. Şu an burada gördüğünüz gibi ayarlar otomatik algıla tikli. Bu doğru olan. Diğer ikisi boş olacak. Eğer sizde burada böyle bir tik var, burada rakamlar yazıyorsa hepsini silip tiki kaldırıp tamam diyoruz. Uygula tamam deyip ve buradan çıkıyoruz. Bu aşamaların arasında internetinizin gelip gelmediğinizi gene kontrol edebilirsiniz. Ben gene aşamalara devam ediyorum. Dördüncü yöntem, pardon, üçüncü yönteme geliyoruz. Gene arama sütununa proxy ayarları ile ilgili bir şey yazacağız. Ara sunucu ya da proxy yazsanız da e, aynı şey.
çıkacaktır. Elle ara sunucu değiştirin sayfası. Buraya geldiğimizde de gene otomatik olarak ayarlar açık olacak. Ee, kurulum komut dosyası kısmı kapalı ama burada en önemli olan şey elle ara sunucu kurulumu kısmı kesinlikle ve kesinlikle kapalı olması gerekiyor. Burayı kapalı tuttuğunuz sürece bence internetiniz artık gelmiş olması lazım. Ama yine mi gelmedi? Ve son olarak bir yöntem daha deneyeceğiz. Ee, görev yöneticisini açmamız lazım. Arama çubuğuna görev yöneticisi yazabilirsiniz. Buraya sağ tıklayıp görev yöneticisini açabilirsiniz. Kontrol Alt Delete yapıp görev yöneticisini açabilirsiniz. Bunların hepsi bir yöntem. Buraya girdiğinizde e, normalde olması gereken arka planda belki bir bu sayfa gibi bir Google sayfası çalışıyor olabilir. Ve siz bunu fark etmemiş de olabilirsiniz. Arka planda kalmış, sıkışmış da olabilir. Görev yöneticisini açıp uygulamaların içinden gördüğünüz gibi Google hemen uygulamanın arasına geldi. Sağ tıklayıp görevi sonlandır yapmanız gerekiyor. Ee, bunu da yaptıktan sonra umuyorum ki artık internetiniz normal şekilde Google'a ve diğer sitelere bağlanacak şekilde olmuş olacaktır. Ee, eğer siz de bunları yapıp başarıya ulaştıysanız destek için kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tamire gelden hoşça kalın.